Evet değerli izleyenler, bugün on iki Mayıs Dünya Anneler Günü olarak kutlanılıyor. Başta kendi annem ve sevgilim annesi olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum buradan. Ekip arkadaşımla birlikte bugün Bodrum'dayız. Bodrum'daki sokaktaki vatandaşlara telefonla annelerini aratarak Anneler Günü'nü kutlamasını isteyeceğiz ve küçük hediye olarak ekip arkadaşımla birlikte sinema bileti dağıtımı yapacağız. Gelin hep birlikte izleyelim.
Alo.
He.
Ana ne yapıyorsun?
Valla dışarı çıktım ya.
Ee, ben senin anneler gününü kutlamış mıydım ya?
Evet.
Hadi ya, o zaman bir daha kutlayayım. Anneler günün kutlu olsun.
<laughs> Sağ ol.
Tamam. İyi hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın, bay bay. Kral zaten sabah yirmi beş bin liralık olmuştuk, o yüzden <laughs> tekrar diyormaya gerek yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak buradan Anneler Günü olarak neler söylemek istersiniz?
Valla çok şey söylemek isterim. Öncelikle Filistin'de şehit olan evlatlar, annelerimiz için Rabbimden sabır diliyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum. En özel anneler onlar.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şöyle sinema biletinizi verelim size.
Rica ederim. Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, yanımızda da bir arkadaşımız var. O da annesini arayarak Anneler Günü'nü kutlayacak. Evet.
Arayalım abi. Arayalım. Aa, nerede? Açarsa. Ne yapıyorsun anne? Alo.
Şey yapmıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ha iyidir.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Ha geliyor.
Ha, anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol canımın oğlu. Senin de.
Sağ ol. Az bir şey.
Nice bayrağı, nice böyle güzel anneler günü kutlamaya.
Sağ ol anne. Bir şey dedin mi?
Yok.
Hadi görüşürüz.
Evet. Teşekkür ediyoruz öncelikle.
Rica ederim abi, ne demek.
Buradan da şöyle biletinizi verelim. Buradan son olarak neler söylemek istersiniz Anneler Günü ile ilgili?
Eyvallah abi ben. Valla ananızın kıymetinizi bilin. Analar bir kere dünyaya geliyor yani. Fazla bir şeye de gerek yok.
Ami! Assalamu alaikum. Happy Mother's Day, Mommy. Uh, my mother hijab. No, no, no hijab. Yeah, yeah, yeah. Uh, Haji. Yeah. Happy Mother's Day, Mom. Turkey, happy Mother's Day. Chalo main aa hi chora na, theek hai? I love you, Mom. Every day. Not one day, every day. Okay? Khuda Hafiz. Khuda Hafiz.
Konuş.
Anne günü kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim.
Seviliyorsun bir ihtimal. Şu an canlı yayındasın.
Ha, şaşırdım. <laughs> Şaşırdım. Bodrum'dan şaşırdım ama.
Neler söylemek istersiniz burada Anneler Günü ile ilgili?
Valla çok seviyorum. Eşimi çok seviyorum. Annemi çok seviyorum. Eşimi de çok seviyorum.
Biz yine teşekkür edelim. Şöyle biletinizi verelim, sinema bileti. İki kişilik. Son olarak neler söylemek istersiniz Dünya Anneler Günü bugün?
Çok, çok kutlu olsun. Yani e, annem her zaman seviyorum. Eşimi de seviyorum. Herkesi ama seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hola.
Anne merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, Bodrum merkeze geldik bize de.
Niye?
Şimdi röportajdayız da.
He.
Anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim anne.
İyisin. Seni seviyorum.
İyiyim. Ben de seni seviyorum.
İyi tamam o zaman öpüyorum. Eve gelince görüşürüz.
İyi ki seni doğurmuşum.
Teşekkür ederim anne. Çok sağ ol.
Hadi öptüm. Allah'a emanet.
Tamam sağ ol. Teşekkürler anne.
Hadi gidelim.
Hadi güle güle, bay bay.
Çok teşekkür ederim. Şuradan biletinizi de verelim size.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son Son olarak neler söylemek istersiniz Anneler Günü ile ilgili?
Anneler Günü'nde son olarak ne söylemek isterim? Yani tüm annelerin, Türkiye'deki, dünyadaki tüm anne olanların, annelik yapanların Anneler Günü'nü kutlarım.